Ah, günaydın çocuklar. Şimdi ben helikopter almaya gidiyorum. Sürpriz yapacağım çocuklara. Bakalım nasıl bir sürpriz olacak. Kimseyi uyandırmadan evden uzaklaşmam gerekiyor.
Anne.
Evet, şimdi arabama bineyim. Sonra sürprizimi almaya gidelim. Ve gidiyoruz. Ve sürprizimizin olduğu yere geldik. Arabamdan inmem gerekiyor. Merhaba kardeş.
Merhaba.
Ben helikopter almaya geldim.
Bu kadar boyası.
Tamam, ben sana parasını hemen vereyim. Helikopteri alıp gideyim. Aileme sürpriz yapacağım. Onları helikoptere binip tatile götüreceğim.
Bu gerçek.
Tamam mı kardeş?
Ama bu gerçek değil.
Tamam, verdim parasını. Şimdi ben binebilir miyim? Ay yavaş, pervanesi <laughs> kafama vurdu ya. Ne yapıyorsun kardeş? Bir dursaydı elin ayağın. Kardeş, ben bineceğim helikoptere. Helikopterimize binelim. Vay, ne kadar da güzel oldum helikopterde ya. Çok yakışıklı gözüküyorum. Yakıştı mı? Şimdi çalıştırıp uçalım artık. Şimdi bir de kornasına basalım. Ay, çok güzel bir gün bugün. Hemen sallanalım dönme dolapta. Ya şimdi dur ya, bak ne kadar güzel dönüyorum ben. Sen de binmek ister misin? Evet, çok güzel dönüyoruz. Yaşasın. Ben ne yapacağım? Ben de birazcık salıncakta ya da kaydırakta mı kaysam ya? Birazcık kaydırakta kayayım. Vay canına, çok güzel kaydım ama ben.
Salıncakta.
Evet, sallanmak istiyorum. Yaşasın. Çok eğleniyoruz. İyi ki bu parkı annemler bize almış. Aa, düştüm. <laughs> Canım çok yandı. Aa, sabah olmuş ya. Çok uyumuşum ben de bugün. Aa, kimse de yerde yok. Çocuklar herhalde parkta olmalı. Hemen gidip parka bakayım.
Çocuklar, çocuklar neredesiniz ya?
Anne.
Hiç beni de uyandırmıyorsunuz. Parkta güzel güzel oynuyor musunuz? Aa canım düştün mü? Canım kıyamam. Baban nerede? Gördün mü babanı?
Bilmiyorum. Ben sen buraya gitmiş.
Aa nerede acaba? Aa arabası da burada. Aa nereye gitti acaba babanız? Aa bir düdük sesi duyduk sanki.
Ben bir açık eve Baba helikopter vardı.
Evet çocuklar, size helikopter aldım.
Bindim.
Aa helikopterimiz mi oldu bizim, yaşasın.
Anne, ben buraya bindim.
Çok güzel. Ay çok güzel bir helikopterimiz var bizim.
Anne, ben buraya bindim.
Ama oradan inmen gerekiyor, düşebilirsin. Ay çok sevindim, yaşasın. Bizim de artık bir helikopterimiz var. Ay baba çok güzelmiş helikopterin. Ya çok güzel. Biz helikopterle şimdi uçacağız çok yükseklere. Evler çok küçücük gözüküyor sonra. Ay çok güzel, yaşasın. Bizim de helikopterimiz var. Ay düştüm yine ben ya.
Sen
Çocuklar size sürprizim var, biliyor musunuz? Aa sürpriz mi? Ne babacığım bize sürprizin peki, söyler misin? Sizi helikopterle tatile götüreceğim. Ya çok mutlu olduk, yaşasın. Tatile gideceğiz, denizde yüzeceğiz. Ay ben de çok sevindim. Çok mutlu oldum. Tatile gitmeyi çok uzun süredir istiyordum. İyi ki böyle bir sürpriz yapmışsın canım. Şimdi hazırlanalım artık, sürprize tatile gidelim. Ben şimdi helikopteri çalıştırayım, sonra siz de gelirsiniz, tamam mı? Evet çocuklar, şimdi biz de binelim. Hep birlikte helikopterimize binelim. Evet, üzerimi de değiştirdim. Tatil için çok güzel kıyafetler giydim. Çok rahat oldum. Hemen gideyim ben de helikoptere bineyim. Çocuklar sizi de alacağım ben helikoptere. Hop binelim bakalım. Evet ben de bindim helikoptere. Şimdi çocuklar hadi bakalım sizi de alalım. Anne biz de hop 1 2 3 zıpladık. Sen de zıpla bakalım hadi. Hop. Hop o da zıpladı. Hadi şimdi sen de zıpla. O da zıpladı. Şimdi hazır mısınız çocuklar? Helikopteri çalıştırıyorum. 1, 2, 3.
Kızlar, duydunuz mu? Ken ve ailesi de bizim yanımıza tatile geliyormuş. Ya çok sevindim bu habere. Aa, ben de çok sevindim. Ken ve ailesini havuzda tatilde görmek bizi çok mutlu etti. Hep birlikte bekleyelim onları. Evet, iniyoruz şimdi. Evet, indik. Evet, şimdi arkadaşlarımızın yanına tatile geldik. İlk önce ben ineyim. Sonra çocukları indireyim. Kızlar merhaba, biz geldik. Çok özledik sizleri. Sizin yanınıza tatile geldik hem de helikopterimizle. Evet, gördük gördük helikopterimizi, helikopterinizi de çok güzel, çok beğendik. Ay çok yaşasın, çok mutlu olduk. Hemen biz de inelim havuza. Hop, atlayacağız şimdi. Oh, su da çok güzelmiş. Hemen çocukları çağırayım. Vay canına, ne kadar güzel güzel kayıyorsunuz. Evet. Aa, kaldım burada. Kaldım, kurtarın beni. Heh. Hoppa. Yaşasın, suyun içinde çok güzel oynuyoruz. Çok güzel tatil geçireceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.